Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere beş Kasım'da meydana gelecek olan Akrep yeni ayından bahsetmek istiyorum. Ee, birçok astrolog arkadaşımın da bahsettiği üzere sürprizleri, krizleri, beklenmedik olayları anlatan bir yeni ay haftasındayız açıkçası. Bunu yazılarımızda da belirttik hepimiz. Yani sürprizlere şöyle açık olmamız gerekiyor. Çünkü Uranüs'ün derecesi derecesine yüz seksen derece dediğimiz karşıtlık bir açı yaptığı yeni ay haftasındayız. Dolayısıyla bizi ziyadesiyle ekonomi, ilişkiler ve özde, özdeğerle alakalı ve güvenliğimizle alakalı konularda sarsıcı gelişmelerin yaşanabileceği bir yeni ay bekliyor. Niye bunu söylüyorum? Çünkü Akrep Burcu'nda bir stelyum var bu yeni ayda diğerlerinden farklı olarak. İşte Ay ile Güneş zaten Akrep'te olduğundan dolayı yeni ay ilaveten Mars'ın da Akrep Burcu'nda olması ve I C dediğimiz haritanın dip noktası dördüncü ev girişinde yer alması gümbür gümbür bir yeni ayın geldiğini bizlere aslında vurguluyor. Etkilerini zaten gözlemlemeye başladık. Etkisindeyiz. Bu hafta pazartesiden itibaren güçlü güçlü geliyor. Aslında şöyle etkisindeyiz. Mars'ın Akrep Burcu'na girmesiyle beraber zaten Akrep sezonunu da açmış bulunuyoruz. Ve bu yeni ay vurgusuyla beraber daha da etkili olacak. Bir de Merkür üzerine geçecek Akrep Burcu'na. Dolayısıyla bayağı bir gökyüzünde Akrep stelyumu ve Akrep sezonu hepimizi biraz hırpalayabilir. Bununla alakalı hem günlük olarak hem de haftalık videolarda ben zaten belirtiyorum. Ekstradan da bugün bahsettim. Özellikle kadınların ve kız çocuklarının kendilerine biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü hem Marsiyen hem de Uranüsyen olayları barındıran bir yeni ay. Ne demek bunlar? Yani bizim daha ziyade böyle karanlık yerlerde, güvenmediğimiz kişilerle, bilmediğimiz sokaklarda, geç saatlerde çok fazla dolaşmamamız gereken bir zaman dilimini burada ifade etmek istiyorum. Korkutmak amaçlı değil, sadece önlem amaçlı. Zaten görüyorsunuz şu sıralar hem alkol tutulmasının da etkileri kendisini göstermeye başladığından dolayı hem kadın cinayetleri, hem asılan kadınlar, hem boğazı kesilerek can verilen kadınlar olarak bayağı bir gündem, e, intihar süsü verilerek öldürülen kadınlar olarak gündem çok çalkantılı gözüküyor. Yani benim burada ekstradan bir korku pompalama gibi bir niyetim yok. Siz zaten gündemde haberleri izliyorsunuz ve duyuyorsunuzdur. O yüzden de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Türkiye olarak zaten akrep ülkesi olduğumuz için e, bu çok çok daha vurgulu olacak bizim için. Hem bu yeni ay hem de zaten iki bin yirmi ikideki boğa ve akrep aksına giren e, ay düğümleri bayağı bir vurgulu oluyor. Bununla alakalı Mars akrep seyahati ile ilgili bir video çektim. Orada da detayları izleyebilirsiniz. Yaklaşık olarak on üç Aralık'a kadar neler gündemimizdeyse iki bin yirmi ikide de zaten onlar bayağı bir bizi sınayacak anlamına geliyor. Yeni aya dönecek olursak haritanın dördüncü evinde meydana gelmekte. Hem İstanbul'a hem de Ankara'ya göre çıkarılan haritalarda ikisinde de yükselen Aslan Burcu zaten. Demektir ki bu e, Ünlü kişiler, devlet büyükleri, yöneticiler, sanatçılar, sahne önünde daha çok ünlü kişileri anlatıyor aslında. Sahneye daha çok çıkan sanatçıları ifade eden ve onlarla alakalı skandal, sürpriz ve suikastleri içeren bir yeni ay haftasındayız. Bunun etkilerini tabii ki de Algol tutulması dediğimiz on dokuz Kasım'a kadar etkilerini gözlemliyor olacağız. Gerek manşetlerde, gerek dünya çapındaki haberlerde, gerekse bireysel hayatlarımızda. Şimdi haritada dip noktası dediğimiz I C girişi dediğimiz dördüncü ev girişi deriz biz ona, I C noktası ve paranlar olarak bir, dört, yedi, onuncu evleri anlatırız biz astrolojide ve bu yeni ay paranlar dediğimiz dört ve on aksında gerçekleşecek. Aslında dördüncü evde gerçekleşiyor ama tam karşısında Uranüs buna bir yansıtma yaptığı için, yüz seksenlik yaptığı için o nedenle hem onuncu evi hem de dördüncü ev konularını, yani paranlar dediğimiz vurgulu evlere çok ifade, yani etkisini artırarak göstereceğinden dolayı Mars'ın da tam böyle dördüncü ev girişinde olmasından dolayı depremdir, hava koşullarındaki ani soğumalardır, yeraltıyla alakalı, orduyla alakalı, savaş rüzgarlarıyla ilgili önemli gelişmelerin yaşanabileceği bir hafta ve on günlük süreci ifade ediyor açıkçası. Çünkü burada Mars aynı zamanda savaş, kan, ordu ve tabii ki de ekonomik gelişmeler, ekonomide sarsıcı durumlar, beklenmedik durumları da ifade etmekte. O yüzden canımızdan sonra en çok sahip çıkmamız gereken şey burada ilişkiden ziyade paramız olmalı. Çünkü gerçekten ekonomiyle ilgili beklenmedik sürpriz gelişmeleri, spekülasyonları ve böyle hani spekülasyonlardan dolayı beklenmedik iniş çıkışlarla kişilerin zararlarını ifade eden bir yeni ay bizleri bekliyor olacak. Şimdi dediğim gibi Uranüs onuncu evden karşıtlık yaptığı için devlet adamları, devlet büyükleri ve onları ifade eden konularla alakalı beklenmedik açıklamalar, atamalar, istifalar ve suikastler gündemde olabilir. Bu sadece Türkiye olarak değil, dünya çapında da biz bu yeni ay Uranüs karşıtlığını değerlendirecek olursak bu anlamada geliyor. Şimdi Türkiye açısından da baktığımız zaman Türkiye zaten beşinci ev ve Akrep ülkesi olduğu için hemen iki haritayı da üst üste açalım. Türkiye'nin neresinde gerçekleşiyor ve nasıl etkiliyor diyerekten bir yandan haritada açıyorum. Türkiye'nin beşinci evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla Venüs'üne de hani altı derece orbla burada bir kavuşum yapmakta ki Türkiye'nin Venüs'ü Akrep'te çok iyi bir pozisyonda değil, zaten zararda. beş on bir aksında. Dolayısıyla bu parlamentoyla alakalı beklenmedik gelişmeleri, atamaları ve ses getirecek olayları, açıklamaları ifade ediyor partilerle alakalı ve tabii ki de gelirlerle alakalı hazineyi ilgilendiren bazı konular burada gündem yaratacak. O nedenle paraya ve yatırımlara şu, şu dönem çok dikkat etmek gerekiyor. Transit Jüpiter zaten bizim natal Jüpiter'imize de kare yaptığından dolayı Yatırımlar, ticaret, ithalat, ihracat konularında daha dikkatli olmamız gereken bir e, sürece burada büyüteç yapmakta aslında bu Jüpiter, öyle söyleyelim. Ee, Türkiye'nin aslında Plüto'suna baktığımızda natal Plüto'ya evet yüz yirmilik yapan bir yeni ay ama o Plüto çok iyicil bir Plüto olmadığı ve yengeçte zararlı olduğu için bu nedenle ben kadınların ve çocukların kendilerine ekstradan dikkat etmeleri gerektiği konusunda uyarılarımı yapıyorum. Ee, biz tabii ne kadar dikkat etsek de Plüto gibi jenerasyon gezegenlerine çok fazla karşı koyamadığımız için, yani kaderseldir, ne olacaksa olurdur, sen çok karşısında duramazsın anlamına geldiği için astrolojide. Yine de bireysel farkındalık burada çok önemli. Yani bir şeyi ya bilerek ya da bilmeyerek yapmak var. Farkında olmak adına aslında biz bu uyarıları hepimiz yapıyoruz. O nedenle Türkiye'nin natal Plüto'sunu yüz yirmilik yapması beni biraz burada düşündürüyor. Hiç değilse direkten dönülen, hani ucuz kurtulan olaylar olsun diye ümit etmek istiyorum. Ee, ilaveten başka neler var? Yeni ayın açılarını inceleyecek olursak şimdi. Dediğim gibi deprem riski yüksek. Ee, tabii ki de öyle doksan dokuz depremi gibi, İstanbul büyük depremi gibi bir depremden bahsetmiyorum. Ona daha var. Ama e, biraz yürekleri ağza getiren sarsıcı bir deprem var. Önümüzdeki on günlük süreçte buna da biraz hazırlıklı olmak gerekiyor. Burada hiç mi iyicil açı yok? Tabii ki de var. Jüpiter, Venüs ve Merkür'ün burada çok güzel açısı var. altmışlık dediğimiz sekstil açı var. Hani Merkür Arcturus da burada iyi bir şey aslında. Her ne kadar analitiğe doğru gitse de Arcturus sabit yıldızında olduğu için otuz yaş ve üzeri başarılı kişilerin tırnaklarıyla kazıyarak bir yere gelen kişilerin artık emeklerini, haklarını alması gerektiğini, bunları da başarabileceğini ifade eden bir yeni ay var. Sadece Venüs burada deklinasyon dışında, ona dikkat etmek gerekiyor. Yani çok bize fazlasıyla beklenmedik paralar harcatabilir, bütçemizi sarsabilir. Gereksiz harcamalara dikkat etmek gerekiyor. Bu süreçte ve ilişkilerle alakalı özellikle deklinasyon dışı olduğu için çok dürtüsel ve daldan dala atlamamamız gereken bir süreç. Neyse ki yeni ayın hemen sonrasında Venüs Oğlak Burcu'na geçecek de ilişkilerde herkes bir aklını başına devşirecek. Yani biraz da şımarıklık dönemi bitti demek istiyorum. Daha stabil, daha aklı başında ne yapmalı, kimlerle görüşmeli ya da kimlerle yola devam etmeli olarak Venüs'ün Oğlak seyahati bir bakıma hepimize iyi gelecek diye söyleyebilirim. İlaveten e, Jüpiter'in tabii ki de burada uzaktan da olsa hem Venüs'e hem de Merkür'e bir e, güzel dost açıları var. Ama burada dediğim gibi abartmamak gerekiyor. Her şeyin fazlası nasıl zararsa burada da hem bilgi kirliliği, yani çok fazla bilginin kirlenmesi ve bunu abartmamak gerekiyor ve harcamalarda da çok fazla abartıya kaçmamak gerektiğine dair vurgu yapan bir yeni ay. Yani başka çok da bir vurgusu yok bu yeni ayın, neler olabilir, neler bitebilir diyerekten. Sadece bir, dört, yedi, on dediğimiz bu aksları çok fazlasıyla vurguladığından dolayı ve Satürn'e, Satürn'ün de buna tek kare yapması, özellikle beş derece orbla, yani gençleri, çocukları, e, borsayı, riskli yatırımlarla alakalı konulardaki gelişebilecek sıkıntıları, blokajları ifade eden bir Satürn var burada. O nedenle biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor hem gençlerimize hem de cebimizdeki paralara diye ifade etmekte. Tabii eğitim konuları da mercek altında. beşinci ev gençlerin eğitimleriyle alakalı. Uranüs'ün buradaki sürpriz yüz sekseni beklenmedik vaka sayılarındaki artışlardan dolayı bazı sınıfların kapanması ya da eğitim süreciyle alakalı bazı sekteye uğrayacak durumları da ifade ediyor. E, tabii ki de eğitime ya da okulların e, temelli kapanması olarak değil ama kademeli olarak bazı kısıtlamaların gelebileceğini de bize bu yeni ay aslında vurgulamakta. Şimdi ben bir de e, şeye dikkat, dikkat, dikkatimi çekti. Türkiye'nin ilerletilmiş, yani secondary progress dediğimiz ilerletilmiş, ikinci ilerletilmiş haritasına baktığımdaysa e, Türkiye balzamik fazla şu anda. Ayı on bir derece kovada, güneşi on dört derece kovada, beşinci evde. Ve bu yeni ay Türkiye'nin ikinci evinde gerçekleşiyor ve beşinci evdeki ay ile güneşe tam bir kare yapmakta. Yani yine secondary progress'ten de baksak yine gençlerle, parayla, çocuklarımızla ve eğitimle alakalı konularda bazı kısıtlayıcı ve sert gelişmeleri burada ifade etmekte. Secondary Progress'te, yani ikinci haritada iki sekiz aksında gerçekleşen bu yeni ay, yani Uranüs'ün sekizinci evde olup yeni ay, yeni ayın ikinci evde olması ve sekizinci evden Uranüs'ün bu yeni aya karşıtlık yapması, Ee, burada ekonomiyle, parasal konularla alakalı sınavların bizi beklediğini gösteriyor. Yani krizler, krediler, bankacılık sektörünün biraz sarsıntıya uğraması, borç e, almanın ya da kredi almanın çok da uygun bir zaman olmadığı, e, mümkünse çevreye ve e, etrafımızdakilere çok fazla güvenmememiz gerektiği, öz değerimizi bize sorgulatacak bazı olayları yaşayabileceğimize vurgu yapmakta. Kredilerle alakalı dediğim gibi beklenmedik gelişmeler yaşanabilir ve bankacılık sektörüyle alakalı bazı yönetimle ilgili problemler de yaşanabilir. Beklenmedik kısıtlamalar gibi. Orada da daha dikkatli olmak gerekiyor. Şu sıra çok riskli yatırımlardan uzak durmamız lazım. Ee, bize çok iyi gelmeyecek ülke olarak da onu görüyorum. Ee, dediğim gibi ikinci ilerletilmiş haritada biz biraz da hani bunları ifade ediyor. Ha, bir de ikinci ilerletilmiş haritada Satürn zaten Türkiye'nin ikinci evinde Akrep Burcu'nda. Bu zaten ekonomik olarak bizi daraltan, kısıtlayan bir kombinasyon. Tam bu Satürn'ün üzerinde Mars'ın da kavuşum yapması daha çok sıkıştı, sıkışabileceğimizi, daha stresli olabileceğimizi, orduyla alakalı gelişmelerin, güvenlikle alakalı konuların yaşanabileceğini ve kemer sıkmakta artık daha ne kadar ileri gidebileceğimizi ve insanların daha fazla bu ekonomik sıkıntı ve buhrandan dolayı bunaldığını ifade eden bir görünüm var.
Normalde ben secondary progress'e çok fazla bakmam ama bu sefer gerçekten bakma ihtiyacı duyduğum kadar var. E, çünkü buradaki Satürn de zaten Türkiye'yi ilerletilmiş haritasında Kova'daki e, Ay ve Güneş'in de sıkıştırdığı için halk olarak da hem maddi manevi hem de gençlerle alakalı konularda kendimizi bir sıkışmışlık hissiyatımız çok fazlasıyla var. Yükselen e, zaten e, ilerletilmiş haritadaki Neptün'le kavuşumda. Bu da belirsiz koşullar. Hani ne olacak, ne bitecek, yöneticiler nasıl kararlar alacak, akıbetimiz ne olacak gibi konularla alakalı bazı sıkıntılı süreçleri de, belirsizlikleri de ifade etmekte. Transit Neptün'ün de altıncı evden geçmesi ilerletilmiş haritada, bu da sağlıkla alakalı koşullara dikkat edilmesi gerektiğine, belki de vaka sayılarındaki artışın beklenmedik bir şekilde e, rakamlara yansıyacağını da burada zaten ilerletilmiş haritada da görebiliyoruz. Yani biz aslında bu yorumları yaparken çoklu bakış açısıyla yapıyoruz hepimiz ki gözden kaçırabileceğimiz herhangi bir şey olmasın diye. Çünkü bu gerçekten hani bir de oradan bakmalı, bir de şöyle değerlendirmeli diye bizi gerçekten uyarıyor. Bunlar çok önemli. Bir de zaten geldiğimiz zaman Türkiye'nin natal haritasının üzerindeki koyduğumuzda transit Venüs ülkenin ayına tam yüz seksen yapıyor. Bu da zaten kadınların, çocukların ve halkın üzerindeki beklenmedik e, gelişmelerin hem sağlık açısından hem de ekonomik açısından abartılı durumlara ifade etmekte. Hayal kırıklıklarını yaşatabileceği için de burada sağlık ve ekonomi bu yeni ayın konuları arasında. Sabit yıldızlara girecek olursak Acrux ve Alphecca dediğimiz iki tane sabit yıldız bu yeni ayda etkili. Aslında Akrebin sabit yıldızlarına baktığımızda iyicil nadir sabit yıldızlardan ün, şan, şöhret, hak edenin hakkını almasını ifade ettiği güzel sabit yıldızlar. Ama dediğim gibi Ay e, Akrep Burcu'nda zararda ve yeni ayda tabii ki de Ay vurgulu olduğu için yine de bağışıklığa ve güvenliğimize dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de Alphecca Güney Yarımküre'yi anlattığı için Güney Yarımküre ile alakalı olayların daha çok gündeme gelebileceğini ben düşünüyorum. Zaten astrokartografik olarak da baktığımızda e, Ankara'nın doğusundan gelerek inen bir hat var. E, Yemen, Sudan, e, Afrika'daki ülkeleri de ifade eden böyle bir hat geçiyor. Ve oralarda dediğim gibi Güney Yarımküre kısmında kalan yerlerde depremler meydana gelebilir. Çünkü Uranüs burada çok şakası olan bir gezegen değil. Ani hava koşullarını ifade etmekte. Birden havaların soğuması, iklim koşullarının hiç beklenmedik bir şekilde sertleşmesi ya da anormal sıcaklıkların gerçekleşmesi gibi durumlar meydana gelebilir. İşte dün yağmur yağıyordu, bugün gereksiz bir güneş ve sıcaklığın yüksek olması gibi durumlar aslında Uranüs'ün buradaki yeni aya olan etkileri olarak da gözükmekte. Çünkü natal haritada Uranüs on üç derece balıkta Türkiye'nin, E, ve ona da zaten bir sekstil yapıyor. Dolayısıyla hükümetin böyle beklenmedik alacağı kararlar bizi bayağı bir şaşırtabilir bu yeni ayda. Ee, onun dışında başka neler var? Ekonomi dediğim gibi e, mercek altında. Zaten Mars ülkemizin natal güneşinin üzerine doğru ilerlemekte. Zaten kavuşumda sayılır iki derece orbla. Daha e, böyle nasıl söyleyeyim, daha atak, Türkiye'nin daha çok öne çıkacağı ordu, sınırlar e, ve güvenliğimizle alakalı konuların daha çok konuşulacağı, sınırlarla alakalı konuların da gündeme geleceği bir yeni ay haftasındayız. Algol tutulmasıyla beraber de zaten e, ülke olarak da bayağı bir konuşuluyor olacağız, ona benziyor. Tutulmalar da ülkemizin üzerinde olacağı için beş on bir aksında burada hem gençler hem yatırımlar hem de e, spekülatif yatırımlar, borsadır, sanal paralardır, dijital paralarla alakalı yaptırımlar, uygulamalar, yeni vergilerin iki bin yirmi ikide bayağı baskın olacağını gözlemliyoruz. Sürprizleri barındırıyor. Ha bir de şunu söylemek istiyorum. Uranüs çok da gözümüzü korkutmasın. Bireysel hayatlarımızda yani hiç olmaz olmaz dediğimiz, umudumuzu kestiğimiz iyi şeyleri de getirebilir. Uranüs illa kötü olaylar anlamına gelmiyor. Sağlık açısından evet, on iki derece boğadaki Uranüs burada bademcik, tiroid ve boğazla alakalı problemleri ifade ediyor. Buralarda hassasiyeti olanların bu yeni ayda dikkatli olması gerekiyor. Soğuk algını da tabii ki de bunların en başında. Ama akrep başlı başına üreme organları, boşaltım sistemi, e, genital bölge ve özellikle e, cinsel hastalıkları ifade ettiği için bunlarla alakalı beklenmedik sıkıntılar, sistit problemleri, prostat problemleri ya da e, rahimle alakalı problemleri olanların mutlaka bu Uranüs'ün tetiklenmesiyle beraber doktora görünmelerinde fayda var. Ameliyatlar için sormuşsunuz. Mars Akrep'teyken ameliyatlar olarak gayet iyidir. Yeni ayı takip eden haftada ameliyatlarınız varsa, özellikle üreme organları ve rahimle alakalı varsa onları da yaptırabilirsiniz. Ee, yani Mars Akrep'te bıçakları çok iyi kullanmayı ifade eder. O nedenle iyidir. E, temizlik olur, daha güzeldir. Onun dışında da e, tansiyon. Uranüs burada tansiyonu, beyin kanamalarını, anevrizmaları, damarlarla alakalı problemleri, damar sertliklerini de ifade ettiği için tansiyon problemleri olanların on gün kendilerine çok çok daha dikkat etmeleri gerekiyor. Stresten, sinirden hem uzak durmaları gerekiyor. Hem de eğer böyle bir <clears throat> tansiyon hastalığı belirtileri artıyorsa da mutlaka doktora görünmelerinde ve ilaçlarına bir kontrol etmelerinde fayda var diyorum. Çünkü zehirlenmelerde de artış gözükebilir. Bu yeni ayda öyle bir tehlike de var. Aklınızda olsun.
Ee, dilim döndüğünce bu şekilde anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi sürprizlere açık bir yeni ay. Bakalım her zaman illa da kötü sürpriz olacak diye bir şey yok. İyi sürprizler de bizimle. Ee, Alphecca hattı zaten e, Sezar'ın hakkını Sezar'a verir nitelikte bir sabit yıldız olduğu için eğer çiğ yemediyseniz karnınız ağrımasın diyorum. Çok da korkulacak bir şey yok zaten. Ama deprem riski evet var. Sadece güvenli yerlerde oturmak, deprem çantasının hazır olması ya da deprem anında panik yapmadan ne yapılacağının farkındalığının yüksek olması gerekiyor. Genel olarak bu yeni ay bu şekilde. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Herkes sağlığına ve parasına çok dikkat etsin. Hoşça kalın.